Ay gelirken o kadar gerildim ki çünkü buraya da geç kalıyordum. Koşa koşa geldik. Neyse ki. Bugün Strasbourg'a geldik. Bugün Paris vlogu olmayacak, Strasbourg vlogu olacak. Trenle 2 saat bile sürmedi.
Aynen. 1 saat 50 dakika falan.
Aşırı rahat geldik. Buradaki tek kötü şey şu an geldik ve hava çok kötü. Yağmurlu ve soğuk. Gezeceğimiz yerler birbirine çok yakın. Direkt trenden indik, hatta yürüyerek gideceğiz yani. Metro ile 12 dakika, yürüyerek 11 dakika. Bir saçma geldi. <laughs> Bakacağız şimdi, bir liste yaptık. Stuttgart sınırındayız. Şu şekilde geziyor olmak kötü. Çünkü çok yağmur yağıyor ve videoda çok zor çekiyorum. Bu arada ben daha önce Almanya'ya gitmediğim için bir ara Çağla'ya Almanya'ya gidelim diyordum. O da şiddetle <laughs> reddediyordu bu fikrimi, hani ne gerek var diye.
Hayır, Almanya değil. Köln'e gitmeyi reddediyordu.
Ha, evet, ben Almanya'da niyeyse hani hiçbir bilgim yok bu arada, Köln'e gitmek istiyordum. Neyse, burası da Almanya hevesimi aldı galiba şimdiden. 10 dakikadır falan şehirdeyiz.
Köln buradan çok farklı değil. Hatta belki daha çirkindir diye bir tahmin yapacağım.
Bakalım, belki gideriz. Hediyelik eşya dükkanına girdik şimdi. Çok tatlı şeyler var.
Çizme şeklinde de vardı ama koleksiyonuma hiç uymuyor. Bunun böyle kulbu olması çok hoşuma gitti.
Hı.
Normalde olmalı bence şat bardaklarında, çok pratik.
Evet, çok tatlı.
Evet.
Bira bardağı gibi. Şimdi kardeşime çok stratejik bir hediye alacağım. Kurabiye yapmayı seviyor ve ben onun kurabiyelerini yemeyi seviyorum. O yüzden kurabiye kalıpları alacağım. Notre Dame'a giderken yol üstü Saint Thomas diye bir kilise varmış. Şimdi buraya gireceğiz. Birazcık bilgisiz geldiğimiz için emin değilim. Hatta ben bunun hakkında hiçbir şey bilmiyordum. Bu Mozart'ın orgu olabilir gibi düşündüm. Burada kendisinin 1778'de dediği bir söz yazıyor. Beni Silberman ve Monsieur Epp'ten duyan herkes duydukları andan itibaren dinlemeye başladı ama Strasbourglular beni dinlemiyor diyerek Strasbourg'a gelmiş ve sanırım konser vermiş. Anladığım kadarıyla böyle.
Bu kilisenin içinde kuru kafa ve ölüm sembolleri çok ilgimi çekti bu arada. Boş gezmemek için internetten baktım. Az önceki orgu Silbermann 1700, 1600'lerde kendisi yapmış ve çok ünlü piyanistler tarafından kullanılmış. Burada konserler verilmiş. Mozart da onu çalanlardan biriymiş. Sessizlik ve düşünme anıtıymış. Çok ilginç gerçekten. Burada iki tane de anıt mezarı var. Yuppie! Çocuk eğlencesi yani. Evet, şakanı anlatmam lazım. Alsace bölgesindeyiz. Alsace'lı magnet alıyorum. Çağla da dedi ki Alsace. Şimdi Strasbourg Notre Dame Katedrali'nin içindeyiz. Buranın temelleri 1015 yılında atılmış. 1100'lü yıllarda inşasına başlanmış ve 1439'da inşası bitmiş. Yani 300 yıldan biraz daha fazla sürmüş inşası. 1600'lü yıllara kadar dünyanın en yüksek binası olarak kabul ediliyormuş. Çünkü buranın Çan Kulesi 142 metre yüksekliğindeymiş. Bu arkamdaki astronomik saat. Ay. Gösterisi şimdi mi başladı? Saat 13.45. Tam az önce o ses geldiğinde bir çan çaldı ve şuradaki böyle dönüp bunun arkasına gitti. Ortadaki kuru kafa, iskelet kaldı. Her gün saat 12.30'da astronomik saatin gösterisi oluyormuş. Muhtemelen o üstündeki küçük heykeller hareket ediyor. Bir şov oluyormuş. Bugün ona yetişelim dedim ama yani normalde yetişebileceğimiz saatte şehre varmıştık. Ama baktığımda kilise kapalı yazıyordu o saat aralığında. O yüzden biz de işte o kanal, nehir vesaire onun etrafında gezdik. Yine de saat gördük yani. Kameralar çok tatlı.
Şimdi yemeğe geldik. Üçümüz de Strasbourg'u hiç bilmediğimiz için biraz spontane gezdik gibi oldu. Ben dün bir tane liste yapmıştım. Birkaç internette araştırma yapıp en görülecek yerlere bakarak. Bunlardan sadece şuna gitmedik. Bunu gördük gibi hissettim. Buna gitmedik, buna gitmedik. Bu uzakmış birazcık. Şu aşağıdakilere gitmedik. Tamam. Avrupa Parlamentosu'nu henüz görmedik. Onu belki görürüz. Gutenberg Meydanı'nı da görmedik ama diğer kalanları gördük. Zaten yürüye yürüye hepsi birbirine yakın yani. Sadece alttakiler başka bir yerdeydi. Ay, ilk geldiğinde daha güzelken çekmeyi unuttum. Üstünde soğanlar vardı. Soğan yiyemediğim için çok kötü gözüküyor şu an ya. Ama bu böyle spatzle mi ne? Nasıl okunduğuna emin değilim. Buraya özgü bir yemekmiş, o yüzden bunu denemek istedim. Diğer arkadaşım da onu yiyor. Çağla da sebzeli bir yemek yiyor. Tatlıyı çekmeye vaktinde yetiştim.
Fransa'ya geliyorlar. Mesela kaşıkları düştü yere. Restoranda nasıl isteyecekler? İngilizce isteyecekler. <laughs> Fransızca bilmiyorlarsa.
Evet. Ya spoon desen anlarlar ama çok zor bir kelime bence şu an.
Tabii canım.
Benim dilim dönemedi az önce, böyle komik saçma bir an yaşadık.
Önce gösterelim. Bir sesli okuyun bunu önce kendiniz. Tamam, şimdi okunuşunu söylüyoruz. Cuillère. Cuillère.
Bir göstersene bana.
Böyle bir şey.
Kiyer.
Aynen. Hatta dinletelim. Ben dinlemedim. Belki yanlış okuyorum. Ya doğru.
Doğrudur. Bu kadar yıldır Fransızca okuyoruz.
Bu arada.
Utandım kendimden. Neyse. Kiyer. Ama şöyle bir şey var. K'yi. Dilim dönemiyor bu harflere. Q, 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 Q diye bir Q.
Köyü. Köyü. Köyü.
Aynen o film.
Fiil. Öyle bir fiil var.
Dilim yok oldu.
Ay, benim çok hastayım bu arada. O fiil de toplamak ama bahçeden falan bir şeyler toplamak.
Ya mesela ağaçtan elma toplamak gibi, hani o tarz toplamak.
Aynen.
Hani bu bardağı buradan toplamak, masayı toplamak gibi değil de. Ama benim gibi dilini sürtmek mi, sürçmek?
Sürçmek. <laughs> Türkçe yazıp.
Neyse, böyle bir durumla karşı karşıyaysanız.
Türkçe altyazı ekleriz bu arada. <laughs>
Şey dedik, şimdi eğer dilini sürçüyorsa benim gibi ve yanlış söylerseniz bunu, hani <laughs> toplayıcı bir adam çağır. Mesela garsona diyeceksiniz kaşık istiyorum. <laughs>
Bu arada kimse anlamayacak bunu. Ya böyle bir şey olsa yaşasak çok gülerdik sadece.
<laughs> Düşünsenize garsona biz ısrar ediyoruz. Hayır, hayır. <laughs> Neyse. Onu istiyoruz diye. Garson diyor ki yok, biz diyoruz ki var.
Sadece bunu bulabildik gibi bir adam. <laughs>
Üniformasını giyinmiş, elinde o şeyiyle gelip böyle bakıp ne oldu?
Ne var? Beni çağırmışsınız.
Karnım var. Hava çok güzelleşti ya.
Evet.
Keşke sabahtan beri böyle olsaydı diyeceğim de keşke demenin de hiçbir faydası olmayacak.
Şimdilik.
Şimdilik çok güzel. Akşam çok güzel geçecek. Şu arkamda güneş bile var. O kadar güneş var ki parlıyor arkası.
Ya en azından şey yok.
Yani bir tık kasvetli, çok gotik binalar var. Hava da çok şey olunca iyice bize kış kış, karanlık karanlık basmıştı ama şu an süper.
Kayra'nın maketini yapmışlar.
Bak şimdi çok tatlı bir şey göstereceğim. Arkadakiler. Onlar ne? Snoopy mi o? Alalım mı? <laughs> Lamba herhalde.
Ne ki o? Ay Snoopy var orada.
Ya da bilmiyorum, direkt şey heykel de olabilir. <laughs> Şu an Kléber Meydanı diye bir meydana gidiyoruz. Biraz şehir haritasına bakınca yukarı tarafta kalıyor. Kuzeyde. Kuzeye gittikçe binaların rengi de açıldı. Böyle değildi. Full böyle koyu kahveydi alt taraflar. Bu heykellerin kafasına da hep bir güvercin konuyor ya. <gasps> Çok Türk gibi şarkı.
Ya da Lübnan falan olabilir.
Tamam, bu heykel Jean-Baptiste Kléber diye bir adamın heykeliymiş. Bu da Fransız devrimi sırasındaki ünlü mareşallerden birisiymiş. Zaten meydanda Kléber Meydanı onun adına. Bu da tam ortasına heykelini yapmışlar. Bu Galerie Lafayette Paris'te de var ve içi çok güzel onun. Şimdi buna da bakacağız. Dış bina, dış cephesi farklı. Paris'tekinin içine girince böyle ortada bir alan var. Üstü böyle Duomo gibi bir boşluk var. Çok güzel bir tavan dekoru var. Ve ortasının boş oluşu güzel ama burası öyle değil. O yüzden çıkıyoruz.
Bu mumlar el yapımıymış. Bir tanesine batırsana.
Faut que tu changes de côté à chaque fois.
Şöyle.
C'est quoi ça?
Bunları batırınca daha iyi kokusu geliyormuş. Bunlardan seçeceğiz şimdi. Bu mumları aldığımız yer güzel. Bütün fırın ve böyle çikolatacılar var her yerde. Mumları aldığımız yerde çalışan kadın dedi ki bunlar el yapımıymış hepsi ve 2 tane kadın yapıyormuş sanırım. Mumları sert ezmek için ve o güce sahip olmak için her sabah spora gidiyorlar. <laughs> Hayır, cap değil. Yani hayır bilmiyoruz ama çok spesyalize etti, evet.
Biraz abartılıyor olabilir. Yani zordur eminim tabii ki ama.
Yani belki de öyledir. Öyleyse ne güzel ne tatlı. Zor bir yandan da. Aşırı güzel ama çok güzel kokuyor. Ben 2 tane aldım. Dila bir tane aldı. Karamel kokulu. Sabırsızım yakmak için. Burası ünlü bir meydanmış. Şimdi buraya geldik. Şöyle çok sakin bir meydan.
Very underwhelming.
Bu kadar mı yani? Şurası mı meydan?
Belki de yazın falan çok canlı oluyordur. Burası da şu an her yer kapalı yani gördüğün gibi. Dedim size kafeler kapalı.
Evet. Şurada yine bir heykel var. Yine bir şövalyeyi koymuşlar. Ay o kadar çok bisiklet geçiyor ki koş. <laughs>
Gelenlere bakın.
Çok seviyorum bu mağazayı. Şöyle tatlış bir kafeye geldik. Kafe, restoran, bar hepsi bir arada. 3.80'e 25'lik fıçı bira var. Çay ne kadardı? 3.90.
3.90.
Bira daha ucuz yani. Yine bulduk İstanbul Grill. Burada böyle tabelalarda Fransızca yazıyor. Sonra altta Almanca da yazıyor. Almanya sınırına çok yakın olduğu için. Bir de mesela fırınlarda da Fransızcanın altında Almanca yazıyor. Menülerde de 3 dil gördük. Fransızca, Almanca ve İngilizce. Şimdi tren garına gidiyoruz Strasbourg'da. Buraya günübirlik geldik. O yüzden 8'e doğru Paris trenine binip Paris'e geri döneceğiz. Keyifliydi ya. Çok büyük bir şehir değil. Her yerini tabii ki gezmedik. Ama böyle en popüler, internette yazan insanların tavsiye ettiği ya da işte görüp duyduğumuz yerlere Gezdik. Memnun kaldık. Çok daha farklı bir şehirdi. Hani bambaşka bir şehir görme açısından güzel oldu. Çok böyle gotik, çok fazla gotik bina var. Mimari açıdan. Onun havasını solumak da güzel geldi. Güne puanım 10 üstünden 10 ya. İyi ki geldik, değişiklik. Zaten bu hafta tatildeyiz. İyi başladık tatile. Gezimizden döndük. Ne düşünüyorsunuz?
Bence çok güzeldi. Yani Fransa'dan daha çok Almanya'daymışım gibi hissettim ama ona rağmen çok eğlendik. Çok güzel bir gün oldu yani.
Evet.
Katılıyorum. Hastalığım olmasa çok daha keyifli olurdu ama ona rağmen bayağı eğlendim.
Ama çok yorulduk.
Değişiklik oldu Paris'ten. Güzel.
Bence de. Bir de çok kolay gittik bence. Yol falan da. Tren de hiç sallamadı, hissetmedik bile.
Dönüşte yoruldum ben.
Yormadı.
Dönüş daha uzundu. Uykum geldi yani.
Aa, uyumadınız mı?
Uyuyamadım. Şarkı <laughs> dinledim sadece.
Ben de telefona baktım.
Ben uyudum. Uyandım, yanımdaki değişmiş. <laughs> Neyse, çok güzel.
Yes.
Teşekkürler. Çok güzel bir gün geçirdik.
Teşekkür ederim.